Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Alves kabloyu yorumlayacağız. Alves kablo gerçekten muazzam bir performansa devam ediyor. Zaten aslında bizim de performansını iyi beklediğimiz şirketlerin içerisindeydi. Burada Alves kabloda bu performans bizi aslında yanıltmadı. Ama e, bu zamana kadar bir ekleme fırsatı verir diyorduk. Onu yapamadık. Oradan birazcık yatırımcılar olarak üzgünüz diyebiliriz. Ama Cuma günü itibariyle alanlar oldu mu? Oldu. Gerçekten e, şanslı olanlar diyorum ben bunlara. altı buçuk milyon lot satıldı ve şanslı olanlar Cuma günü kapanışta karanlık odada ekleyebildiler. Yani biz de e, saatinde emir vermemize rağmen bize daha sıra gelmedi. Ama maalesef e, e, biz alamadık. Alanlar da zaten yüzde on üzerine koymuş durumda. E, gerçekten onlar şanslı kişilerdi. Peki ne oldu? Şu ana kadar hisse kırk bir lira elli sekiz kuruşa geldi. Halka arz fiyatı on dokuz lira kırk beş kuruştu. Şu ana kadar hisse yüzde yüz on üçlük bir performans gösterdi. İyi bir performans bu. Ee, bu zamana kadar yatırımcıların elinde on iki lotu olanlar iki yüz altmış altı T L hesap başına para kazandılar. Eğer hisse yarın da tavan olması durumunda kırk beş lira yetmiş iki kuruş, kuruş olacak ve yüzde yüz otuz beşlik bir performans göstermiş olacak. Bakın yüzde yüz otuz beşlik bir performans göstermiş olacak. Burada kırk milyon lot vardı ulaşımda. İlk gün tavanda otuz beş milyon lot vardı. otuz altı bin lot satıldı. İkinci gün otuz yedi milyon lot vardı. kırk üç bin lot satıldı. Üçüncü gün kırk iki milyon lot vardı. Tavanda doksan sekiz bin lot satıldı. Dördüncü gün kırk üç milyon lot vardı. yüz yirmi altı bin lot satıldı. Beşinci gün kırk üç milyon lot vardı. iki yüz doksan iki bin lot satıldı. Altıncı gün tavanda kırk üç milyon lot vardı. iki yüz elli beş bin lot satıldı. Bakın altıncı tavana kadar tavandaki lot miktarları her gün artıyor. Bunun sebebi de şu. İlk günlerde alamayacağını düşünen yatırımcıların ilk gün emir vermeyip şurada dördüncü, beşinci, altıncı tavanda alabileceğini düşünen yatırımcıların sayısının fazla olması ve buraya emir sayısının fazla girmeleri. Bunun sebebi bu. Peki yedinci tavanda bakın otuz milyona düştü ve altı buçuk milyonda lot satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların yüzde on beşi tek günde satılmış olmasına rağmen hala da bireysel yatırımcıların çoğu alamadı. Çok cüzi miktarda bireysel yatırımcılar alım yapabildi. Hatta onun da göstereyim sizlere. Bakın şurada bireysel yatırım, bir tane bireysel yat-, almış olan bireysel yatırımcının cuma günü karanlık odada almış olan bir bireysel yatırımcının ekran fotoğrafını göstereyim. yüz sekiz bin lot alabilmiş burada.
Gerçekten çok hızlıymış. Eli bayağı bir hızlıymış ki e, herkesten önce emir vermiş. Yine son günde bugün de tavanda otuz altı nokta altı milyon emir vardı. Sadece bir milyon dört yüz bin lot satıldı. Toplam dolaşımdaki lotların yüzde üç buçuğu. Peki bugüne kadar e, toplam sekiz milyon altı yüz bin lot satıldı. kırk milyon lot var. Oranlarsak toplam dolaşımdaki lotların yüzde yirmi bir buçuğu satıldı. Normalde bir halka arzda bir hissede yüzde onunu geçtiğinde veya yüzde onuna yaklaştığında tavanı bozar. Ama Alves için bu böyle olmayacak demiştik. Alves gibi şirketlerde e, iyi sektörde, beğenilen sektörde faaliyet gösteren şirketlerde, teknoloji, yazılım, bu tarz iyi şirketlerde bu e, genelde yüzde onun çok çok üzerinde olduğunda tavan bozuyor. Alves'de de öyle oldu. Hala daha tavanı bozmadı. Kimse de alamıyor. İlginç. Tavanda da otuz altı milyonda lot var. Bugün kimse de alamadı. Hatta alanları söyleyeyim. E, alanlar hala da burada kolokasyon kullanan yatırımcılar Alves Kablo'da alım yapabildi. E, isterseniz sizlere onları da söyleyeyim. Alves Kablo'da bugün alım yapan üç, altı, on kurum var. En çok info almış üç yüz on altı bin lot. Sonra A L B yatırım yüz doksan bir bin lot. A bir Kapital yüz seksen altı bin lot. Meksa doksan beş bin, Marbaş seksen yedi bin, Trive elli dört bin, Piramit kırk yedi bin diye gidiyor. Bakın sadece dokuz kurum alımı yapabilmiş. Ve bunlardan da tamamı kolokasyon kullanan yatırımcılar. Yani bunu buradan lotu alabilmeleri için adamlar aylık muazzam bir para ödüyorlar. Satan kim? En çok satan Ziraat satmış. üç yüz kırk altı bin lot. Garanti iki yüz elli yedi bin lot. İş Bankası yüz yetmiş altı bin lot. Halkbank yüz bin, Vakıf elli dört bin, Oyak otuz yedi bin. Zaten ilk yedi sekiz kuruma kadar hepsi bireysel satış. Bugün kurumsal taraftan herhangi bir satış olmamış gibi görünüyor. Evet, Alves Kablo'da bakalım bugün büyük ihtimalle bugün de tavan açacak. Hani artık Alves Kablo ile alakalı kafamızda bir soru işareti oluşmaya başladı bugünden itibaren. Hani e, artık hisse bugün de tavan yapması durumunda dokuzuncu tavanını yapmış olacak. yüzde yüz otuz beşlik bir performans. Hani buradan ekleme yapmak mantıklı mı? Kafadaki soru işareti bu. Buradan ekleme yaptıktan sonra onuncu yarın e, düşmeye başlarsa yatırımcılar zaten buradan bir kar elde edemeyecek. Bakalım sabah dokuz kırk açılışta tavandaki lotlara bakacağız. Tavandaki lot miktarına göre sizlere de bilgi vermeye devam edeceğiz ama artık kafalarda soru işareti oluşmaya başladı Alves Kablo'da. Onun da bilgisini verelim. dokuz kırk itibariyle canlı yayınımıza hepinizi bekliyoruz. Orada tavandaki lot miktarları ne kadar, bir azalma var mı, emir silme var mı? Hepsini göstereceğiz sizlere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.